Abi hani puanım İngilizce bölümü yetmedi. Türkçe okumak zorundayım ama ben bu mesleği yapmak istiyorum. Sıkıntı yok. Ee, demişti diyeceksiniz. Şimdi devlet üniversitelerine geçmek istiyorum. Onlardan da biraz konuşalım. Abi orada az kalsın unutuyordum. Bir çekilişim var. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Video başlarında gördüğünüz üzere bugün bana çok uzun zamandır sorduğunuz işte yazılım için hangi üniversite daha iyi, işte bu üniversiteden mezun olursam iyi yerlere gelebilir miyim gibi bana birçok soru soruyordunuz. Ben de kendi üniversitem dışında diğer üniversiteler hakkında net bir bilgim olmadığı için sizi hiçbir zaman yanlış yönlendirmek istemedim. Ama bu video için bir araştırma yaptım ve bugün üniversiteler hakkında, işte Türkiye'de yazılım mühendisliği bulunduran üniversiteler hakkında konuşacağız. Özel üniversitelerden bahsedeceğiz, devlet üniversitelerinden bahsedeceğiz. Dezavantajlar, avantajlar ya da bir bölümü tercih ederken ya da bir üniversite tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz, hangi özellikler bizim için önemli olmalı, bunlardan da bahsedeceğiz. İlk olarak özel üniversitelerle başlayacağım. Bildiğiniz üzere işte puan sıralamalarında genellikle özel üniversiteler daha üst sıralarda bulunuyor. İşte bunun sebeplerinden de bahsedeceğiz. Buraya notlarımı aldım, hem notlarımdan bakacağım. Bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Uzatmadan başlıyorum. İlk üniversitemiz Bahçeşehir Üniversitesi. Bildiğiniz üzere Bahçeşehir şu an yazılım mühendisliğinde Türkiye'de birinci sırada bulunuyor. Bir üniversiteyi tercih ederken siz de şu an işte araştırıyorsunuzdur, bakıyorsunuzdur, nelere dikkat etmelisiniz? Hangi özellikler daha öncelikli gelmeli? Benim için ilk olarak diplomanın geçerliliği önemli. Çünkü evet, Türkiye'den mezun olduğunuz zaman Türkiye'de bir üniversiteden, evet Türkiye'de geçerliliği olacak ama belki yurt dışı planlarınız olacak. Yurt dışına gitmek isteyeceksiniz, yüksek lisans yapmak isteyeceksiniz. Diplomanızın yurt dışının geçerli olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden üniversitelerde genellikle bunu kendi sayfalarında ya da bölüm sayfalarında bu bilgileri paylaşıyorlar sizinle. Sonrasında kesinlikle akademik kadrosuna dikkat edin. Bence akademik kadro çok önemli çünkü mesleği kimlerden öğreneceksiniz, kimler size ders verecek, e, temelinizi kimler oluşturacak, bu çok önemli. O yüzden genellikle bölümlerin sayfalarında akademik kadroyu görürsünüz. İşte profesörler, doçentler, araştırma görevlileri, onların C V'leri, onların aldığı eğitimler. Bunlara bakabilirsiniz. Ee, tabii burada akademik kadroya bakarak bu yeterli, bu yeterli değil diyecek kişi ben değilim. Benim haddime değil ama siz kesinlikle kendiniz bakabilirsiniz ve kendinizce iyi ya da kötü yorumunu yapabilirsiniz. Bunu kesinlikle yapın zaten. Bence üçüncü olarak bakmanız gereken üniversitenin sağladığı imkanlar. Bu işte Erasmus olabilir, yurt dışı programları olabilir, Erasmus Plus staj programları olabilir ya da üniversite içerisinde size sağladığı kampüs imkanları olabilir. Bunlar da önemli. Sonuçta dört senenizi ya da beş senenizi, hatta belki daha uzun senelerinizi orada geçireceksiniz. O yüzden buna da dikkat edin her zaman. Ee, ve tabii en sonunda bulunduğu şehir, o şehirdeki yaşam imkanları, maddi manevi olarak aileniz ya da sizi ne kadar zorlayacak, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hem e, manevi hem maddi olarak e, size uyması gerekiyor üniversitenin. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bence benim için bir üniversite tercih edilirken bu özellikler kesinlikle sırasıyla bakılmalı.
Daha fazla uzatmadan Bahçeşehir Üniversitesi ile başlayalım. Buraya notlarımı aldım. Bunları size aktarıyor olacağım. Neyle başlayalım? Taban puanı beş yüz sekiz, sıralaması da on bir bin. Yani zaten en üst sırada biliyorsunuz size Bahçeşehir Üniversitesi. Yani bu üniversite tercih etmeniz için, kazanmanız için ilk on bir binde bulunmanız gerekiyormuş iki bin yirmi senesinde. Bunlar tabii de değişkenlik gösterebiliyor senelerden seneye. Ee, sonra önemli olan nedir şu an bakmamız gereken? Burs seçenekleri. Çünkü özel üniversitelerde genellikle hani maddi olarak kişileri zorlayabiliyor. İster istemez bir ücreti bulunuyor. yüzde elli ve yüzde yüz burs seçenekleri var. Ee, ücreti ne kadar diye baktığımda yetmiş bin T L'lik bir e, mühendislik fakülteleri için bir ücreti var. Ee, evet, eğitim ücreti yetmiş bin T L deyince biraz fazla gelmiş olabilir. Şöyle düşüneceksiniz. Bahçeşehir Üniversitesi Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden, e, size sağlayacağı imkanlar, işte yurt dışı imkanları, kampüs imkanları, akademik kadrosu, eğitim seviyesi. Bunlar e, bir de ismi olunca üniversitenin e, ve bu biraz fiyatı yukarı çekiyor. Nedir bu özel fırsatlar ya da özel imkanlar size sağlayacağı şeyler? Onlardan bahsedelim. Şununla başlayalım. Diploma geçerliliği. İşte diploma geçerliliği deyince nedir? E, yurt dışına başvurduğunuz zaman, işte ne bileyim yüksek lisans yapmak istediğiniz zaman ya da başka bir şey yapmak istediğiniz zaman e, diplomanızın geçerliliği nedir? İngilizce olup olmamasına kesinlikle bakılıyor. Yani İngilizce eğitim almış mı ve aldığı dersler bizim tarafımızdan yeterli ve geçerli mi diye bakılır. Bir de artık e, Türkiye'de MÜDEK diye bir şey var. MÜDEK nedir? MÜDEK Mühendislik Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği olarak geçiyor. E, Bahçeşehir Üniversitesi buradan e, iki bin on dokuz yılında iki yıllık bir e, akredite edilmiş. Yani bu demek oluyor ki e, bu sene içerisinde mezun olanlar, yani o senede girip o eğitimi alanlar e, yurt dışında ya da Avrupa'da bir şirkette ya da bir üniversiteye başvurduğu zaman e, karşılığını onlar e, onaylayıp e, Avrupa'da diplomanın geçerliliğini sağlamış oluyor. Ki bu bence çok güzel bir şey ve bir üniversitenin size bunu sağlaması mezun olduğunuz zaman kesinlikle büyük bir avantaj. Ders programına gelecek olursak, ya ders programına baktım zaten eğer üniversite yazılım mühendisliği olarak açıldıysa bölüm olarak zaten belli başlı dersleri her üniversite vermek zorunda. Zaten bunu onayından geçerek açılıyor bu bölümler. Ama benim burada dikkat edeceğim şey programlamaya giriş dersi neyle başlıyor? Hani nasıl gidiyor? Bahçeşehir'e bakınca Java ile başlamış. Java ile başlaması olabilir. Yani bu tamamen aslında üniversitenin tercihi de olabilir. Yani sonuçta sektöre girdiğiniz zaman Java çok karşılaşabileceğiniz bir dil. Gayet iyi. Ve son olarak da Erasmus imkanlarına baktım. Bence hepinizin daha çok merak ettiği şey Erasmus imkanları. Çünkü herkes bir yerden sonra yurt dışı deneyimi yaşamak istiyor. Bahçeşehir'in baktığım kadarıyla otuz beş farklı ülkede iki yüz üç üniversiteyle bir anlaşması var. Ki çok güzel bir sayı ve size sunduğu imkanlar bakımından hani kendinize uygun bir üniversite bulabilirsiniz. Hayaliniz olan bir ülkede harika bir okul deneyimi yaşayabilirsiniz. O yüzden bu kadar seçenek sunması da bence harika bir şey. Evet, eğitim ücreti yetmiş bin T L dedik işte ama onlarla beraber işte üniversite size sağladığı imkanlar da bunlar. Evet, biliyorum gerçekten fazla. Baktığınız zaman yetmiş bin T L çok büyük bir para her sene için. Tabii bu yüzde burssuzlardan bahsediyoruz. Bursla alırsınız daha farklı ama yine de yüksek bir miktar olarak görebilirsiniz ama işte mezun olduğunuz zaman size sunduğu imkanlar da iş olanakları da bu şekilde değişebiliyor. Bahçeşehir bu şekildeydi. Bir sonrakine geçelim.
Evet, bir sonraki üniversite İzmir Ekonomi Üniversitesi. İzmir Ekonomi Üniversitesi taban puanı dört yüz doksan üç, sıralaması da yirmi bin olarak e, kabul sağlıyor kendi üniversitesine. E, bursları yüzde yüz ve yüzde elli olarak e, belirlemiş ve ücreti kırk altı bin T L. Bahçeşehir'le karşılaştırınca yirmi dört bin T L'lik bir fark. Aslında dediğim gibi güzel bir fark. Ee, bakalım imkanları aynı oranda mı değişmiş yoksa yakın mı, ona bakalım. Diploma geçerliliği Bahçeşehir'de MÜDEK vardı. Burada var mı diye bakınca evet. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde mezun olan öğrencilerine diplomasını MÜDEK'le e, mezun ediyor. Yine dediğim gibi işte MÜDEK'i anlatmıştım. Yine bunu sağlaması İzmir Ekonomi'nin çok güzel bir şey. Şöyle güzel bir yer var sitelerinde, sizin de bakmanızı öneriyorum. E, mezun olan öğrencileri ne yapmış? Çünkü sizin de merak ettiğiniz işte mezun olduktan sonra neler yapabilirim, hangi şirketlerde çalışabilirim. Sitelerinde böyle bir yer yapmışlar ve mezun olan öğrencileri hangi şirketlerde girmişler, ne yapmışlar, nerede çalışıyorlar. Böyle bir bölüm var. Aşağı linkini bırakırım, siz de inceleyebilirsiniz. Ders programına baktığın zaman onlar da Bahçeşehir Üniversitesi gibi Java ile programlamaya girişe Java ile başlamışlar. Benim ekonomide okuyan arkadaşlarım da var, hani tanıdıklarım da var. Ve onlar yoğun bir Java, hani bütün yazılım mühendisliği boyunca yoğun Java dersleri görüyorlar diye biliyorum. Java ağırlıklı ilerliyorlar diye biliyorum. Belki İzmir Ekonomi'de okuyan birisi varsa lütfen aşağı bilgilendirme yazsın. Siz de bilgilenmiş olursunuz. Ee, Java dediğim gibi gayet güzel. Erasmus imkanlarına bakınca da yüz yetmiş beş adet ülke ile bir anlaşması var. Yani yüz yetmiş beş çok güzel bir sayı. Ee, yine dediğim gibi e, Bahçeşehir'de sanırım iki yüz üçtü. Bunlar dediğim gibi öğrencilere sağlanabilecek çok güzel imkanlar. Ekonominin de bence fırsat bakımından kesinlikle değerlendirilebilecek bir üniversite diyorum ve bir sonrakine geçiyorum. Gelelim Yaşar Üniversitesi'ne, yani benim üniversiteme. Öveyim mi? Gerçekçi olalım, en net bir şekilde, tarafsız bir şekilde aktarayım. Ee, taban puanı dört yüz yetmiş dört, sıralaması otuz dört bin. Ee, iki tane burs seçeneği var. Birisi yüzde yüz, birisi yüzde yirmi beş. Ee, beni şaşırtan bu oldu. Ee, benim zamanımda, yani iki bin on beş girişliyim ben. Ee, yüzde elli burs seçeneği vardı. Ee, ama artık o kalkmış. Ee, biraz şaşırdım aslında. Çünkü yüzde elli aslında güzel bir burs seçeneği bence. Ee, ama bu sanırım kalkmış. Ee, ücreti de kırk dört bin T L olmuş. Ben girdiğim zaman iki bin on beşte yirmi bin T L'lik bir ücreti vardı. Şu an kırk dört bin T L. Bu arada bunu da söyleyeyim. Ee, her sene zamlanır. Yani belli bir enflasyon oranı belirlenip, e, okul ücretlerine zam gelir. Yani şey gibi düşünenler de olabilir. Hani işte ben iki bin on beş senesine girdim, yirmi binle girdim. İşte beş sene boyunca yirmi bin ödeyeceğim. Öyle bir şey yok. Ee, her sene zamlanıyor ve siz o zaman ayak uydurmanız gerekiyor. Yani biz okurken bunun hani her bence özel üniversite okuyan arkadaşım bana katılacaktır. Ee, bu bir bizim için sorundu. Çünkü her sene o zaman ayak uydurman gerekiyordu. Bir şekilde ailen zorlanıyordu, sen zorlanıyordun. Ee, özel üniversitelerde böyle bir durum var. Burs kaybından da bahsetmek istiyorum. Hani işte girdim, bursumu kaybeder miyim? Ee, burs kaybı kendi üniversitemde, diğer üniversitelerde de böyle artık. Ee, işte dersten kaldım, ortalamam düşük geldi, bursumu kaybettim, yok. Ee, bursunuz devam ediyor. Sadece sanırım artık disiplin suçuna E, girersiniz, öyle bir şey yaparsınız, bursunuzu kaybediyorsunuz ama işte ortalamanız düşünce burs kaybetmek artık kalktı. Ve şunu da ekleyeyim, bursunuzu yükseltebilirsiniz. Yani eğer ortalamanız diğer arkadaşlarınıza göre üst sıralardaysa, bölümünüzde belli bir seviyedeyseniz sıralama olarak e, okul bursunuzu yükseltir. Yani bizde öyleydi. Diğer üniversitelerde araştırdım ama öyle bir bilgiye ulaşamadım maalesef. Ee, eğer dediğim gibi üst sıralardaysanız, ortalamanızı iyi getirdiyseniz mesela yüzde elli ile girdiniz, yüzde yirmi beş hop yüzde yetmiş beş yapabiliyorlar. Hani bunu düşünerek de özel üniversiteler tercih edebilirsiniz diyorum. Ee, ve konudan sapmadan Yaşar Üniversitesi'nin diploma geçerliliğine bakalım. Ee, Yaşar Üniversitesi'nde MÜDEK var mı? Ee, biz e, mezun olmadan önce bu konuşuluyordu işte. Elektronik ve endüstrinin aldığını biliyorum ama sanırım yazılım almadı. Şu an hani MÜDEK yok. Şundan bahsedelim. Evet, mezun oldum. Ben de Yaşar Üniversitesi'nden mezunum ve MÜDEK yok. Yani e, yurt dışı e, için böyle bir e, akreditasyonu yok. Zararını görür müyüm? Zararını e, görmezsiniz, sadece avantajını görmezsiniz. Ama şöyle bir şey var. Eğer bölümünüz İngilizce ise, yani yüzde yüz İngilizce ise e, aslında diğer üniversiteler, yani yurt dışındaki üniversiteler bunu çok dezavantaj olarak görmüyor. Şöyle söyleyeyim, bunu deneyimlemiş birisi olarak ben de şu an yüksek lisans için belli bir araştırmalar ve çabalar halindeyim ve şu ana kadar görüştüğüm hiçbir üniversite bunu sorun etmedi. Ama dediğim gibi hani ben mesela bununla ilgili çok dezavantaj yaşamadım çünkü bölümüm yüzde yüz İngilizceydi ve ders içerikleri diğer üniversiteler tarafından onaylanmıştı. Yani bir sıkıntı yoktu. Hani eğer zaten bölümünüz yüzde yüz İngilizce ise hani müdek olmaması keşke olsa, güzel bir şey. Sonuçta bir e, belgenin olması, bunu onaylayan bir belgenin olması e, bence kesinlikle pozitif bir şey ama yoksa da hani müdek yok ben ne yapacağım diye böyle kendinizi e, moralinizi bozmayın. E, gayet de güzel şeyler yaparsınız. Akademik kadrosuna geçmek istiyorum. E, akademik kadrosunda şöyle söyleyeyim, e, bunu deneyimlemiş birisi olarak gerçekten Yaşar Üniversitesi'nin akademik kadrosu çok başarılı. Birçok profesörümüz var, birçok doçentimiz var ve bu insanlar gerçekten mesleğinin, yani ben deneyimlerime dayanarak bize gerçekten çok güzel öğrettiler bu mesleği. Şöyle de söyleyeyim, ilk yazılım mühendisliği bölümü İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde kuruldu. Yani Türkiye'de ilk yazılım mühendisliği bölümü İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde ve bu bölümü kuran kişi Mehmet Süleyman Ünlütürk. İnternetten araştırabilirsiniz. Ve şu an kendisi bizim okulumuzda uzun bir süre boyunca bölüm başkanlığını yaptı. Şu anki bölüm başkanımız Korhan Karabulut. Onu da araştırabilirsiniz. Bu bölümü Türkiye'ye getiren kişi Mehmet Süleyman Ünlütürk olması ve onun dersine girmek, ondan bir şeyler öğrenmek, onunla konuşma fırsatı yakalamak biz Yaşar Üniversitesi öğrencileri için bence herkes bana katılacaktır. Büyük bir fırsattı ve kendisi dünyanın en tatlı insanı da olabilir. Bu kadar yardımsever ve her konuda öğrencisi için her şeyi yapabilecek bir hoca. Onunla da kesinlikle bu fırsatı yakalamanızı dilerim. Eminim ki diğer üniversitelerde de çok büyük hocalar vardır, çok başarılı kişiler vardır. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın ama Mehmet Hoca'nın bence bu sektörde, bence Türkiye içerisinde yeri bence ayrı Kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Erasmus'tan da bahsetmek istiyorum. Erasmus deyince aklıma Bilge geliyor. Bilge belki ilk yazılım mühendisliği videomdan hatırlayan vardır. Kendisi İspanya'ya gitmişti. İspanya'da Complutense of Madrid'de Erasmus yapma imkanı olmuştu. Bizim zamanımızda İspanya'da bir anlaşma vardı yazılım mühendisliğinin ama şöyle bir fırsatınız oluyor. Yani belki çok farklı bir ülkede, farklı bir üniversite hayaliniz var. Eğer ders eşitliğini, ders denkliğini sağlarsanız, yani o dönem alacağınız derslerin aynısını orada da, yani denkliğini oradaki o bölümde de sağlarsanız ve o üniversitedeki ilişkilere siz mailleşirseniz, o üniversiteyle iletişim kurarsanız okul sizin için bir bağlantı kuruyor. Yani o yüzden böyle hani sadece şey sağlamıyor, yani sadece buraya gidebilirsin, sadece buraya gitmelisin değil. Kendiniz bu bağlantıyı kurabiliyorsunuz. Ha, tabii o biraz uğraş gerektiriyor, işte o iletişimi kurmak, o ders denkliğini sağlamak, okul arasındaki iletişimi sağlamak, mailleşmek biraz çaba gerektiriyor ama yapabilirsiniz, asla imkansız değil. Yaşar da bu şekildeydi. Ee, birçok daha özel üniversite var bu arada, biliyorum tabii. Okan, Işık. Ee, ama genel olarak hani ilk üçten bahsetmek istedim. Ee, burada baktığım kısaslara siz de diğer üniversitelerde bakarak bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Sizin için en doğru olanı bulabilirsiniz. Ben hani herkese ulaşabilmek için e, belli başlı özel üniversitelerden bahsettim. Şimdi devlet üniversitelerine geçmek istiyorum. Onlardan da biraz konuşalım diyorum ve geçelim. Evet, devlet üniversitelerine geçelim. Hangi devlet üniversitelerinden bahsediyor olacağım? Sakarya Üniversitesi var, Celal Bayar var, Fırat var ve Karadeniz Teknik var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk önce değinmek istediğim şey, aslında en çok gözüme çarpan şey, Sakarya Üniversitesi'nin İngilizce dili eğitim vermesi ve diğer üniversitelerin Türkçe dili eğitim vermesi. İngilizce dili eğitim ne kadar önemli? Bunu çok soruyorsunuz. İşte İngilizce bilmem gerekli mi? İngilizce illa zorunlu mu? Bana sorarsanız, eğer bu mesleği yapmak istiyorsanız ve bu meslekte güzel yerlere gelmek istiyorsanız, güzel yerlerden kastım iyi şirketler, iyi pozisyonlar, yurt dışında büyük projeler, bunları da bulmak istiyorsanız, ya benim her zaman dediğim tek şey, hani bununla ilgili videolar da çektim, siz de biliyorsunuz, işte İngilizceniz neden önemli, nasıl geliştirebilirsiniz, diğer yazılım mühendisliği videolarımdan da bahsettim. İngilizce gerçekten bu bölüm için çok önemli. Kendinizi geliştirmek istediğiniz zaman, işte bir kaynak aradığınız zaman, bir kaynaktan bir şey öğrenmek istediğiniz zaman yazılım konusunda en sağlıklı kaynaklar İngilizce ve en bol kaynak da İngilizce. Ya da bir şirkete işe girdiğiniz zaman genellikle şirketlerin yurt dışı kaynaklı projeleri çok fazla oluyor. Yani bunu çok karşılayacağınıza emin olun sektöre girdiğiniz zaman. Hani siz o işe girdiğiniz zaman işte bir İngilizce terimden ya da yazılımsal bir terimden bahsedildiği zaman İngilizce şekilde onu anlamanız gerekiyor, ne yapacağınızı anlamanız gerekiyor. O yüzden İngilizce çok önemli ve zaten şöyle söyleyeyim, bir işe başvurduğunuz zaman genellikle çoğu şirket, eğer bu şirketler projeleri yurt dışı kaynaklıysa ve böyle yürütüyorlarsa işlerini, sizi gerçekten ilk önce yazılımsal mülakattan önce, bilgisayar mülakattan önce İngilizce mülakatı alıyorlar ve eğer İngilizceden geçerseniz sizi bu sefer yazılım konusunda değerlendiriyorlar. Hani düşündüğünüz zaman hani İngilizcenin kesinlikle bilinmesi gerektiğini ve ondan sonra yazılıma bakıldığı projeler de var, şirketler de var. Bunu yapmayan yerler de var bu arada, bunu da söyleyeyim, hani illa İngilizce demeyen kesinlikle şirketlerde eminim vardır. Ama bana sorarsanız ben yazılımsal bilgimden daha çok İngilizce bilgimin faydasını işe girerken daha çok gördüğüme eminim. E, çünkü e, benim çok önem verdiğim, çok geliştirdiğim e, bir şeydi İngilizce. Üzerine çok durduğum bir şeydi ve kesinlikle bunun faydasını çok fazla bir şekilde gördüm. E, tabii ki de hani yazılım konusunda okurken, onu okul dışında kendimi çabalarım çok fazla oldu ama İngilizcenin böyle bana kattığı sadece kendi işimde de değil, kendi işim dışında da bana faydası çok fazla oldu İngilizcenin. O yüzden size tavsiyem, mezun olduğunuz zaman İngilizce konusundaki probleminizi bitirmiş olun. Yani şunu demek istiyorum. Mezun olduktan sonra İngilizcen nasıl dedikleri zaman İngilizce konusunda bir problemim yok diyebilin. Bunun faydasını çok fazla bir şekilde göreceğinize söz veriyorum. <laughs> Üzerine yemin ederim, adımı da basarım. Ee, demişti diyeceksiniz. Yani izlemiştim ve bu çocuk bunu demişti, haklıymış diyeceğinize eminim. Çünkü hani deneyimlerim, gördüğüm şeyler bakımından İngilizce çok önemli. O yüzden yazılım eğitimi alırken de eğer İngilizce alma fırsatınız varsa, İngilizce okuma fırsatınız varsa kesinlikle bunu değerlendirin. Hani benim İngilizcem iyi değil, işte bölüme başlarken yeterli olmazsa ne olacak diye düşünmeyin. Bu açığı kapatabilirsiniz, çalışarak, emek vererek kapatabilirsiniz ama o diplomayı aldıktan sonra o diplomanın üzerinde yüzde yüz İngilizce yazması çok büyük bir avantaj. Şimdi şundan da bahsedelim. Abi hani puanım İngilizce bölümü yetmedi. Türkçe okumak zorundayım ama ben bu mesleği yapmak istiyorum. Sıkıntı yok. Bu mesleği okursun, Türkçe de okursun ama şunun sözünü kendine kesinlikle ver. İngilizce konusunda da okurken kendimi e, o açımı kapatacağım. Yani bir şeyi Türkçe terimini öğreniyorsam, yani yazılımla alakalı Java öğreniyorsun. Java'da bir terimin Türkçe öğretildi. Onun eve gidip kendi çalışmanla İngilizcesini lütfen öğren. Hani bunu, bu konuda kendini destekle. İşte o zaman donanımlı bir şekilde mezun oluyorsunuz. Hani bahsettik ya, yani donanımlı bir şekilde mezun olmak, kendinizi geliştirerek mezun olmak. Kastettiğim şey aslında bu. Yani kendinizi geliştirerek, açıklığınızı kapatarak ve sektöre hazır olarak mezun olmak çok önemli. O yüzden hani kendinize dürüst olun ve her zaman deyin ki ne gerekli bu iş için? İngilizce mi gerekli? O zaman ben bu İngilizce konusunu halletmeliyim. Diğer özelliklerinden bahsedelim. Üniversitelere neler dikkat etmeliyiz, neler var diğer devlet üniversitelerinde, onlardan konuşalım birazcık da. Size sıralamaları ve puanlar hakkında bilgi vereyim. Sakarya Üniversitesi dört yüz otuz puan yetmiş bir bin alıyor. Celal Bayar dört yüz on dokuz seksen bir bin, Karadeniz Teknik dört yüz yedi doksan iki bin ve son olarak da Fırat Üniversitesi üç yüz elli sekiz yüz kırk yedi bin alıyor. Size şöyle bir bilgi de vereyim. Eğer size bu tabloya baktıysanız, yani sıralama tablosuna, belki Celal Bayar ve Fırat Üniversitesi'nin yanında İ Ö diye bir şey görmüş olabilirsiniz. Bu ikinci öğretim demek. Bunların puanı daha düşük ikinci öğretim programlarının. İkinci öğretim ne demek? Normal programa göre, yani ikinci öğretim olmayan programlara göre dersler akşama doğru görünüyor. Yani bu tabii ki de gece saatlerinde değil ama işte ne bileyim öğleden sonra üç dörtten sonra ve dersler yaklaşık sekiz gibi falan bitiyor. Aa, bilmiyorum, belki aranızdan bunu tercih eden olabilir. Çünkü benim tanıdığım insanlar vardı. Bilerek ikinci öğretim tercih edip işte o saatler arasında çalışıyordu öğlene kadar. Harçlığını çıkarıyordu, para biriktiriyordu ve e, ikinci öğretim derslerine katılıp üniversitesini öyle okuyorlardı.
Aranızdan tercih eden belki olabilir. İkinci öğretim bu demek. Aynı zamanda şuna değinmek istiyorum. Belki aranızdan fark edenler olmuştur. Bazı üniversitelerin yanında bu Celal Bayar, Fırat ve Karadeniz Teknik'in yanında M nokta T nokta O nokta K diye bir şey yazıyor ve bunların da puanları farklı. Bu nedir? M T O K Mesleki ve Ortaöğretim Kurumlarının kısaltımı, yani eğer bir işte puanlarda, tabloda bir üniversite yanında, bir bölümün yanında M T O K yazıyorsa bu bölümü sadece mesleki ve teknik liselerden mezun olan öğrencileri kabul ediyor demektir. Aranızda belki meslek ve teknik liselerinden mezun olan arkadaşlarım vardır. Bilişim bölümleri var diye biliyorum. Onlar için ayrı kontenjanları var. Onlar bu bölümleri tercih edebiliyorlar. Diploma geçerliliği konusunda da sayfalara bakınca herhangi bir şekilde e, bir bilgi göremedim. Mail attığım kişiler oldu hani ulaşmak için. Hatta geçen hafta aslında ben bu videoyu yüklemek istiyordum ama belki mailler gelir, en doğru bir şekilde size bu videoyu çekmek istedim ama maalesef e, herhangi bir geri dönüş alamadım. Erasmus imkanlarını araştırdım. E, sanırım Karadeniz Teknik'in yazılım için özel bir Erasmus e, fırsatı var. Sakarya'nın ve Fırat'ın da olduğunu gördüm. E, yani kendi sayfalarında Erasmus programları var ki eminim ki sağlıyorlardır. Celal Bayar da sağlıyordur eminim ama Celal Bayar'ın sadece yazılım adı altında bir programını göremedim. Bilgisayar mühendisliği adında var, diğer mühendisliklere var ama yazılım mühendisliği için anlaşmalı olduğu bir üniversite göremedim ama dediğim gibi belki onlar da size sizin bağlantı oluşturduğunuz bir üniversitede Erasmus yapma imkanı tanıyorlardır. Böyle bir fırsatları vardır diye düşünüyorum belki. Benim üniversiteler hakkında topladığım bilgiler bu şekildeydi. Umarım yardımcı olmuştur, umarım açıklayıcı olmuşumdur ve umarım size en güzel şekilde aktarmışımdır. Mail attığım kişiler oldu, onları size aktardım. Alamadığım cevaplar oldu ama onları da bir şekilde internetten araştırıp size aktarmaya çalıştım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım diyelim ve umarım başarmışımdır. Eğer bana ayrı bir sorunuz olursa, kendi okulumla alakalı, başka bir okulla alakalı artık az çok bilgim var. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Dediğim gibi her konu hakkında soru sorabilirsiniz, merak ettiğiniz, kendiniz hakkında işte nasıl geliştirebilirim diye sormak istediğiniz konular olur. Her zaman bana Instagram adresinden ulaşıp D M atabilirsiniz. Abi orada az kalsın unutuyordum, bir çekilişim var. Yani size sormuştum ne hakkında çekiliş yapabilirim. Sizden geri dönüşler oldu. Ben de bir çekiliş yapmaya karar verdim ama aramızda, takipçilerimle benim aramda bir çekiliş yapmaya karar verdim. Instagram'ı katmayacağım. Ee, şöyle yapalım. Ee, ben genellikle böyle hani isminizi yazın, etiketleyin, işte aradan çekiliş yapayım şeklinde yapmayı pek sevmiyorum bu eğitim konularında. Şöyle yapalım. Ee, eski çekilişimde yazılım mühendisliğinin sizin için ne ifade ettiğini, ne anlama geldiğini ve ne çağrıştırdığı konusunda bir yorum yapmanızı istemiştim. Video altına yorum yapanlar arasında bir çekiliş yapmıştım. Bugün aynı şeyi yapalım ama şu şekilde yapalım. Kendinizi nerede görüyorsunuz? Yani bu mesleği seçtikten sonra hayaliniz nedir? beş sene sonra, on sene sonra, işte üniversiteyi tercih ettikten sonra yurt dışında ben bunu yapacağım, bunu yapmak istiyorum, hayallerim bu. Nedir? Bir paragraf halinde, çok uzun olmasına gerek yok. Hayalinizi yazın.
E, hayaller ağızdan çıktıkça ve yazıya döküldükçe bence enerjiyi dışarı verdikçe gerçekleşiyor. O yüzden sizden hayallerinizi yazmanızı istiyorum. Aşağı yorum atan herkese çekilişi alacağım. Bu bir yarışma değil ya da hanginizin hayali daha güzel yarışması tabii ki de değil. E, kazanan kişiye de çekilişi e, Udemy'den çok güzel bir yazılım seti vermeyi düşünüyorum. Tek bir e, ders değil, birçok derse bulunduran bir yazılım seti vereceğim. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Kapsamlı bir e, yazılım seti olacak. E, şimdiden hepinize başarılar. Haftaya kazananı e, açıklıyor olurum topluluk sayfasında. Ee, video umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Aşağı yorumlara lütfen fikrinizi de bırakmayı unutmayın. Ee, bilginiz varsa, eğer bir üniversitenin öğrencisiyseniz lütfen aşağı yorumlara deneyimlerinizi yazın. Diğer arkadaşlarım görür, belki faydalanır. Ee, güzel bir bilgi alışverişi olur aramızda diyorum. Daha fazla uzatmıyorum. Haftaya pazar yine bu saatte farklı bir şekilde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.